Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını dizisi muhteşem bölümleriyle ekranlara gelmeye devam ediyor. Artık son bir günümüz kaldı. Yeni bölümde bakalım neler olacak. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.